Merhabalar. Bu videomuzda da istenilen değer nasıl bulunuyormuş onu göreceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir fx fonksiyonu vermiş, 4x artı 1 olarak belirtmiş. Benden f içinde eksi 1 istiyor. Yani içi içine eşit olsun istiyor. Bu durumda x yerine eksi 1 yazacağımı anlıyorum. Peki yazalım. F'in içinde eksi 1'i yazdım. X gördüğüm yere de eksi 1 yazıyorum. 4 çarpımında eksi 1 artı 1. 4 ile eksi 1'i çarparsam eksi 4 artı 1'den benden istediği değer eksi 3 gelecekmiş. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Bu tarz sorularda x'in yerine ne yazacağınızı şaşırıyorsanız eğer şu yöntemi kullanabilirsiniz. Benden istediği neydi? İçiyle buradaki içi birbirine eşit olacaktı. O zaman şöyle yapıyorum. X artı 1'in ok çıkartıyorum. 1 olması gerektiğini söylüyorum. Burada şunu yapmam gerekiyor. Evet, normal denklem mantığıyla çözeceğim ama sol taraftaki x'i yalnız bırakarak yapacağım. Bunu yalnız bıraktım. Dolayısıyla bunu bu tarafa atıyorum. O zaman 1 eksi 1'den x'in yerine ben 0 yazacağımı anlıyorum. Gelelim. X'in yerine 0 yazarsam 0 artı 1'den 1 oldu. Zaten istediğim buydu. Bunun için yapmıştım. Burada da x'in yerine 0 yazıyorum. 3 çarpı 0 eksi 5 dedik. 3 çarpı 0'dan 0 eksi 5. Sonucum eksi 5 geldi bana. Bunları yazalım ki unutmayalım. Gelelim bir sonraki sorumuza. Yine aynı mantıktan gideceğim. Bu sefer soruyu birazcık değiştirmiş ama mantığım değişmiyor. İçinin içiyle eşit olmasını istiyorum. O zaman dedim ki 2x artı 1'imin eksi 3 olmasını istiyorum. X'imi yalnız bırakacağım. Eksi artı 1'i karşıya attım. Eksi 1 diye geçti. Her tarafı da 2'ye böldüm. X yerine eksi 2 yazacağımı buldum. Yazalım. X yerine eksi 2 yazdığımda eksi 3 gelecek. Burada da x yerine eksi 2 yazıyorum. Ve bunun sonucunun bana eksi 1 olduğunu vermiş soruda. Düzenleyelim. Eksi 2m artı 7 eşittir eksi 1. Eksi 2m'i yalnız bıraktım. Artı 7'yi karşıya attım. Her yeri de eksi 2'ye bölersek m bana buradan 4 gelecektir dedik. Gelelim başka bir sorumuza. İki tane fonksiyon tanımlamış. Tanım kümesi de reel sayılar, değer kümesi de reel sayılar. Fx'in 5x eksi 3, gx'in de 2x eksi 1'miş. Ve bana burada başka bir şeyden daha bahsediyor. Ben sana bir eşitlik verdim diyor. Bu eşitlik nedir? F'in içine a artı 1 yazdığın zaman, g'nin içine de 2a yazdığın zaman bunların eşit olduğunu söylüyor bana. Peki yazalım. X gördüğüm yere a artı 1 yazıyorum f fonksiyonunda.
Bunu paranteze almayı unutmayın ki işlem hatası yapmayın. 5'i dağıtıyorum. 5a artı 5 eksi 3. 5a artı 2 geldi bana. Bir de G2a'yı bulalım. Bu sefer de x'in yerine 2a yazıyorum anlamına gelir. Yazdık. Düzenleyelim. 2'yi de attım. G2a da bana 4a eksi 1 olarak geldi. Verdiği bilgide bunların eşit olduğunu söylemişti. O yüzden şimdi bunları birbirine eşitliyorum. FA artı 1'in 5a artı 2 idi. G2a'da 2a'da 4a eksi 1'di. 4a'yı bu tarafa attım. A kaldı. 2'yi de bu tarafa attım. Eksi 3 oldu. Benden istenen A değerini bulmuş olduk. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi buraya bakıyorum. İçine, içine eşitliyorum. X artı x'i 12 olacakmış. Bunu bu tarafa atıp da kök bulmaya çalışmayalım. Hiç gerek yok. Çünkü fonksiyonlarda içiyle dışını birbirine benzer verir zaten. Senin bu bulduğun bilgi karşı tarafta var demektir. Gidelim bakalım var mıymış? X artı x'im aynı şekilde var burada. O zaman x artı x kare artı x gördüğüm yere 12 yazıyorum. Burada da aynı şekilde yazdım. Benden istediği değer 5'miş. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bunlar kalıp sorulardan birer tanesi. A ve B'yi pozitif reel sayılar olarak vermiş ve bana bir tane denklem vermiş. Diyor ki sen AB sayılarını çarpıp f fonksiyonuna yerine koyduğunda bu A değeriyle B değerinin sonuçlarının birbirine eşit olduğunu söylüyor. Toplamlarının eşit olduğunu söylüyor. Peki söylediğini yapalım ama A'ya mı ben şimdi 3 vereceğim, B'ye mi 3 vereceğim? İkisine de 3 verebilirim. Sıkıntı yok. Çünkü A ile B'nin birbirinden farklı sayılar olduğunu söylememiş. Ben de o yüzden ikisine birden de 3 veriyorum. Çünkü elimde kullanabileceğim tek bilgim şu an 3. A'ya da B'ye de 3 dedim. O zaman 3 çarpı 3'ten 9. A yerine 3 yazdım F3. B yerine de 3 yazdım. F3. F3'ün 5'ti. O zaman F9'un bana buradan 10 geldi. Şimdi elimde artık F9'um var ama benden F81'e gitmemi istiyor. Bu sefer de A ile B yerine 9 yazıyorum. A ile B yerine 9 yazarsam çarpımlarından 81 gelecek. F9. Yine B yerine 9 yazdım. Şimdi düzenleyelim. F9'umuzu 10 bulmuştuk. 10 artı 10'dan bizden istediği F81 değeri 20 geldi.
Son sorumuz. <clears throat> Yine bir fonksiyon tanımlamış reel sayılardan reel sayılara 2x artı 3 olarak verilmiş. Ama altında bir bilgim daha var. Bana diyor ki ben sana bir fonksiyon tanımladım diyor. Altında olan ve içinde olan sayıların değerlerini toplayıp sonucu bulacaksın diyor. Tamam dedik, bakalım. Şimdi şunu bir bulalım ilk önce. Bunu ben nasıl buluyorum? Kuralıma gittim. Bana diyor ki altında olanı f yerine koyacaksın diyor. Bir de içinde olanı da f yerine koyacaksın diyor. Yani bunun sonucunda f3 artı f1'i biliyor olmam lazım. Peki ben f3 ile f1'i bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Çünkü f fonksiyonumun bana burada kuralını vermişti. 3'ü burada yerine koyarsam 2 kere 3 6, 3 daha ekledim. F3'üm 9 geldi. Bir f1'i bulalım şimdi. Bu sefer de x yerine 1 yazıyorum. 2 çarpı 1'den 2, üzerine de 3 eklersem 5 geldi. O zaman benden istediği f3'e 1 fonksiyonumun cevabı 14'müş. Şimdi bir de aynı şekilde f2'ye 5'i bulalım. Bunu bulmak için ne yapmam gerekiyor? Alttaki ile içindekini toplayacaktık f fonksiyonun içinde. Yani f2 artı f5. Bunları bulabilir miyim? Evet, yine aynı şekilde bulabilirim. F2 için x yerine 2 yazarım. 2 kere 2 4, 3 ekledim 7. F5'i bulmak için de x yerine bu sefer de 5 yazarım. 2 kere 5 10, 3 ekledim 13. Benden istediği f2'ye 5 değeri de 20'ymiş. Şimdi istedikleri değerleri bulduk. Artık şu istediği sonucu bulabilirim. F3'e 1'den F2'ye 5'i çıkardığımda bu 14'tü. Yani 14 eksi 20'den benden istediği değer eksi 6'ymış.